Günaydın anne.
Günaydın.
Yağsız süt yok mu? Neyse canım, bu da olur. Bir şey yok. Hemen temizledim. Bak, hemen temizledim. Niye konuşmuyorsun benimle? Küs müsün?
Kimsin sen?
Anne!
Kimsin dedim?
Anne niye böyle yapıyorsun?
Yaklaşma dedim, bak indiririm tepene.
Anne şimdi niye bunu yapıyorsun?
İndiririm git şuradan. Anne! Aslı! Koşun!
Anne korkutma beni.
Bana anne deme. Ben senin anne falan değilim. Nereden geldin buraya? Kimsin sen? Niye kızımın gecelerini giydin ya?
Eh, Fikret ne oluyor? Aa, aa, kim bu küçük hanım?
Hırsız!
Ne?
Uğursuz! Polis ara hemen!
Hayır!
Aa, hırsız mı bu mu? Aa, ben sana söyledim o pencereyi kilidini değiştirelim dedim. Ay, sen nereden girdin?
Siz neler söylüyorsunuz ya?
Ay, ya, ne kaçtı numarası polisin?
Aa!
Rehber miyim ben?
Aa! Şaka mı bu? Çok uzattınız. Sen ne yapıyorsun ya? Saçmalama anneanne. Bırak.
Nereye?
Bırak şunu.
Bırak anne. Ay anne. Ay.
Aa! Bak bir kaza çıkacak anne. Bırak. Bırak diyorum. Bırak. Bırak bırak. Ah! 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 Ellerim, kollarım, ah, karnım, gözlerim, ah, ah, bacaklarım, ah, saçlarım, ipek gibi. Ah, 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 ah. Oh be, ödüm koptu. Bir şey yok. Benim işte, her zamanki ben. Ah, ah! Ah!
Ah, ay, ay.
Ah! Ah! Niye bana öyle tuhaf tuhaf bakıyorsunuz? Ha?
Aslı annesi, Aslı anneannesi. Oldu mu? Tamam mı? Ha? Tamam mı? Oldu mu? Olmadı mı? Hmm. Ne yapsam ne yapsam? Ee, heh, buldum. Sen paraları mutfaktaki eski çay kutusunda saklıyorsun. Sen gizli gizli babamın fotoğraflarına bakıp ağlıyorsun. Hı?
Yok, ben deliriyorum.
Ay bana bir şey oluyor. Ay, ay bayılıyorum galiba.
Anneanne iyi misin?
Ay bayılıyorum, tut.
Aa, anne!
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 Tut beni!
Eyvah! Krem! Eyvah!
Anne!
Çekil Fadik, çekil, çekil, çekil!
Ne oluyor be?
Nerede bu? Nerede? Yok. Bulmam lazım. Nerede bu? Hiçbir yerde yok. Necati abi. Bir kutu düşürdüm buraya. Şöyle şu kadar mermer gibi. Gördün mü? Sen mi aldın?
Yok, kutu mutu görmedim.
Ver bakayım şunu.
Pardon, sen hangi kata geldin? Kimin misafirisin? Ne yapıyorsun? Ya
Bırak!
ne yapıyorsun?
Bırak! Nerede bu?
Oh.
İyi misin anne?
Ay iyiyim, iyiyim.
Ha?
Ay sallama Fikret, üşüdüm.
Anne! Anne bana bir çimdik at.
Halim yok be kızım.
Aa! Kopar demedim anne ya.
Nerede? Neredesin ya? Neredesin? Nerede bu krem ya? Nerede?
Bu kabus olamaz. E, gerçek de olamaz. Benim gördüğümü sen de gördün değil mi anne? Aynanın içindeki Aslı'ydı. E, o Aslı'ysa öbürü kimdi? Ha?
Ay, ayaklarına baktın mı Fikret, ayaklarına?
Ne alakası var anne? Ne diye bakacakmışım ayaklarına?
E, bakalım ters miydi değil miydi?
Yo.
Ay, bu cin değil. Şeytan, şeytan. Ay.
Aman anne ya.
Allah'ım ne günah işledik bilmeden şeytanları musallat ettim başımıza. E,
Aa. Anne koş şuna bak. Anne bak bak şuna bak. Şuna bak.
Ah, şeytan çöp topluyor kız.
Anne.
Sen? Pişt. Kutu kutu.
Kuçu kuçu. Gel. Mama alacağım sana. Kemik alacağım. Gel. Mama vereceğim sana. Gel. Gel buraya. Ya, gel mama alacağım. Kemik alacağım. Gel. Gel buraya. Gel. Hadi. Ah, ah, ah. Gel. Gel. Kaçma. Gel buraya.